Ya yuh be birader ya. Oğlum Ayaz Öykü üzerine nasıl böyle bir iddiaya girer?
Oğlum bak bu anlattıklarımız aramızda kalacak yalnız ha. Gidersin Burcu'ya falan söylersin. O da gider Öykü'ye falan anlatır. Biteriz biz.
Tamam oğlum eyvallah aramıza kalacak. Da Mete'de bir kopya daha olmadığı ne malum?
Yoktur ya yok. Sildim dedi.
Hah.
Ayaz'dan da özür diledi zaten.
Ne bileyim abi ben Mete hakkında pek tahmin yürütemiyorum yani.
Tamam oğlum artık bir problem kalmadı. Konuştuk, barıştık. Artık eskisi gibi dostuz. Mesele kalmadı.
Abi.
Ya öf be!
Korkma be oğlum ya.
Saat var. Büyük marka istersiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kaç para bunlar? Şşş. Oğlum bunlar çalıntı falan olmasın?
Yok artık.
Oğlum 4000 liralık saate niye 100 lira verdik o zaman?
Oğlum kapı gibi sertifikaları var elimizde. Çok ucuza kapattık. Sibel'le Burcu'nun dibi düşecek.
İyi hadi inşallah. Gel.
Yok, yok, yok. Bu sır bizimle beraber mezara kadar gitmeli var ya, yoksa Öykü'yü kimse toparlayamaz ya.
Çocuklar geliyor, sonra konuşuruz.
Ay, ay Emre ya, ne işin var senin burada? Bu tipimle gördün beni, aşk olsun ya.
Hayır hayır hiç öyle yapmıyoruz. Bana bak. İnanılmaz güzel olmuşsun. Hediye paketi gibi olmuşsun ya.
Ya.
Gerçekten.
Aşkım, sevgilim, bir tanem, hayatımın anlamı.
Hayırdır İlker? Yine ne haltlar yedin ha? Faturaları falan ödemedin değil mi?
Aa, ama bak kalbimi kırarsın. Hem de paraya kıyıp sana böyle güzel bir hediye aldığım gün.
Tata. Ben de sana aldım Burcu.
Ay.
Ay hayırdır, hangi dağda kurdu öldü?
Sevgililer günü falan da değil, yıl dönümleri de geçti.
E hadi açmayacak mısınız?
Hakikaten ya.
Ay tamam.
Nasıl? Beğendiniz değil mi?
Aşkım beğenmediysen
Yok, yok. Bayıldım ben.
Güzel.
Ben de.
Bu saati tıpkı yüzüğümüz gibi aşkımızın simgesi ilan ediyorum aşkım. Onu hiçbir zaman kolundan çıkartma, olur mu?
Saatimizi takalım.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Bir saat bir kadına bu kadar mı yakışır?
Aynı fikirdeyim. Ya şu yelkovana, akrebe bakar mısın? Ne kadar güzel bir saat.
Ay gördün mü saati? İğrenç bir şeydi. Üstüne para verseler takmam.
Afiyet olsun.
Millette ne zevk var ya. Ya ne yapıyorsun ya?
Ay çıkarıyorum. Ben bu zevksizlik abidesi saat daha fazla takamayacağım Burcu.
Ya olmaz. Sen çıkarsan ben de çıkarım.
Ay daha şu saate kadar çıkartmadığımız hata be.
Ya İlker'le Emre'ye ne diyeceğiz? Vallahi çok bozulurlar. Zaten bir ton para vermişler. Ay gerçi Emre nereden buldu o kadar parayı? Oraya da merak ediyorum yani.
Ay onu bilmiyorum da. Bana bak şey diyelim. Ha çalışırken çıkarttık masaya koyduk çalmışlar diyelim.
Yok, yok, yok olmaz. Bizim için çok değerliydi. O yüzden takmaya kıyamadık. Ha ya da dur, dur, dur. Başlarına bir şey gelmesin diye kasaya koyduk diyelim. Nasıl fikir?
Ay harika Burcu ya süper fikir. Çak çak çak. Oh, oh be. Çıkar çıkar.
Kraliçem,
Ne oldu canım?
başım ağrıyor diye buzdolabını açtım. Biraz buz alayım da kafama koyayım diye.
Hı.
Ne görsem beğenirsin. Size hediye olarak aldığımız saatler. Hayırdır aşkım? Bunların buzdolabında ne işi var? Senin zamanı dondurmaktan anladığın şey bu mu?
Ya ne alakası var İlker'cim? Ben koymadım buzdolabına. Niye koyayım öyle bir şey ya?
Sen koymadın yani.
Yok.
O zaman Burcu koydu. Burcu, hayırdır? Neden saatler buzdolabında Burcu? Ha? Yani senin aldığın hediyelere verdiğin değer bu mu?
Beğenmediler herhalde İlker ya.
Ay hayır ya, niye beğenmeyelim? Saçmalamayın. Ay, olur mu canım öyle şey? Tabii ki çok beğendim. Herhalde çocuklar yanlışlıkla buzdolabına koymuşlar. Kesin öyle olmuştur. Gerçekten benlik bir şey yok.
Siz o zamanı her vaktinizde bizi hatırlayın da.
Yani bence de.
Her gördüğünüzde bizi zamanı biz Hayır.
Benlik bir durum yok. Gerçekten yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim bir planım var. Madem Öykü'yü bana vermiyorlar, ben de Öykü'yü kaçıracağım.
Ha sen bu kahve sana dokundu canım benim. Ver bakayım onu bana. Ha.
Ayaz ne diyorsun oğlum ya?
Hayır, hayır, bir dakika. Planım 10 numara. Herkes üzerine düşeni yaparsa başarılı olacağız.
Şimdi beni iyi dinleyin.
Ya söyle.
Anlat bak.
Salih Dede ile Sakız Babaanne'yi
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.